Fatih'in annesi Fatih'ten büyük, hakikaten çok büyük bir ana. Kızları okula göndermiyorlar. E, o zaman dini eğitim verin, o da yok. Evimin bir katına kurs açtım. Orada kızların yetişmesini sağladık.
Anadolu'nun imanla yoğrulmuş yurtlarından Çamlıdere'deyiz. Şeyh Ali Semerkandi'nin nefesi hala bu topraklar üzerinde. Modern dünyanın en köklü üniversitelerinden biri olan ODTÜ'de okuyan, Gazi Üniversitesi'nden mezun olan Adem Yüceer hocamızı ziyaret edeceğiz. Adem Yüceer ki cübbesiyle, sarığıyla imanını ve şuurunu kaybetmemiş biri. Bir Adem'in hikayesi sizlerle. Efendim merak edeceksiniz demiştik. Merak ettiğinizin farkındayım. Cübbesiyle, sarığıyla tam bir Anadolu alimi. Ama öbür taraftan entelektüel kişiliğiyle de ilgi çeken bir karakter. Çamlıdere'nin bir ışığı kıymetli Adem Yüceer hocamın yanındayız. Dizinin dibindeyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Elhamdülillah ala külli hal. İyiyiz dünya hayatında, iyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam. Biz de sizinle beraber olduğumuz için iyiyiz. İnşallah akıbet de hayır olur.
Niyet hayır, akıbet hayır demiş Ali Semerkandi Efendimiz Çamlıdere'de. İnşallah öyle olacak.
İnşallah hocam. Şimdi Çamlıdere deyince Şeyh Ali Semerkandi'yi anmamak, hatırlamamak kabul edilemez. Allah bizi cennette Şeyh Ali Semerkandi büyüğümüzle de beraber eylesin. Efendimizin Livaül Hamd sancı altında onunla da toplanalım, beraber olalım. Fakat bizi Çamlıdere'ye sürükleyen aslında sizin ilginç hayat hikayenizdi. İzleyicilerimiz de eminim Adem Yüceer Hoca'yı çok merak ediyorlar. Ben evvela hocam Adem Yüceer kimdir deyip size topu atsam, sonra sizin dilinizden sizi tanısak ne dersiniz?
İnşallah dilimizin döndüğü kadar, aklımızın erdiği kadar bir şeyler söyleyelim inşallah.
İnşallah.
Kızılcahamam'ın bir köyünde doğmuşum. Aslında o köy Çamlıdere bin dokuz yüz onda tamamen yanmış, ahşap bina olduğu için.
Hı hı.
Herkes buradan bir yerlere göç etmiş. Bizim ecdadımız da gitmiş Kızılcahamam'da bir çiftlik satın almış, oraya yerleşmişler. Ben orada doğdum. bin dokuz yüz elli beş yazar nüfus kağıdında ama o yanlış olduğunu aynı büyüdüğüm bir arkadaşım bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Yine nüfus kağıdında Ocak ayı yazar. Halbuki annem bulgurlar kaynatılırken oldun der.
Neler kaynatılırken hocam?
Bulgurlar kaynatılırken, yani bize bulgur kazanlarda kaynatılır, ondan olur. Şu anda yetmişi geçtik.
Maşallah.
Elhamdülillah ciddi bir sağlık sorunumuz yok.
Şimdi hocam sizinle alakalı ben izleyicilerimize, bizi izleyenlere şunu söyledim. ODTÜ'de okumuş, daha sonra Gazi Üniversitesi'nden İngilizce öğretmen olarak mezun olmuş biri dediğimiz zaman muhtemelen insanların gözünde böyle bir profil canlanmıyor. Ama siz bakıyorum böyle imani manada da kendinizi çokça geliştirmiş. Aynı zamanda Çamlıdere'de yüzlerce hafız da yetiştirmiş bir insansınız. Birçok hafızın da belki gönül dünyasına dokundunuz. Biraz o kısımlara gelsek hocam, bu ODTÜ kısmını çok merak ediyoruz.
Kayseri İmam Hatip Lisesi'ni son iki sınıfı birleştirerek verdim. Taze bilgi, yani lise son iki senenin bilgileri taze olduğu için güzel bir puan almışım. Odtü kimyayı tutmuş.
Kimyayı seviyordunuz o zaman.
Halbuki evet, kimya dersini seviyordum deneyleriyle falan. Dolayısıyla apar topar on yedi yaşımı bitirmek üzereyken kendimi ODTÜ'de buldum. Ee, vardığımda ilk karşıma çıkan birisi bana faşist dedi böyle. O kelimeyi daha girmemiş benim şeye, literatürüme. Dolayısıyla ona sensin faşist dedim. Bozuldu biraz. Arkasından da elhamdülillah ben Müslümanım dedim. Cevabı şöyle, bir de bu çeşidi çıktı yahu dedi.
Ha, tabii o güne kadar bununla karşılaşmamışlar.
Tabii onlar faşist, komünist, bir de ot dedikleri var. Dolayısıyla orada bir saf olarak kendimizi şeyini ortaya koymuş olduk. Bilmiyoruz tabii dünyanın ne hal, halde olduğunu.
Elhamdülillah.
O arada tabii yurtlarda kalıyorum. Ve yurtların altı tane erkek yurdu, ortasında bir tane kız yurdu. Oradaki hayat tamamen benim dünyamın dışında bir hayat. Dolayısıyla o ara işte İmam Hatip mezunuyuz. Ankara'da imamlık görevi aldım. Kalaba, Keçiören Kalaba'da. Dolayısıyla okulla yatılı hayatım bitti.
Yani bu durumda hem okudunuz hem imamlık vazifesini yaptınız.
Derslere giriyoruz. Tabii tabii. Çünkü e, aylık dört yüz lira falan bir masraf oluyordu. Babacığım bir iki ay şey ettikten sonra okutamayacağını bize ima etti. Dolayısıyla imamlık görevini alınca ekonomik sıkıntı ortadan kalktı. Ama bu sefer şeklen tam bir onların faşist dediği tip, bıyıklarımız da yeni terlemiş. Bizi gördüler mi bir faşist olarak görüyor tanımayanlar. Dolayısıyla bize orada hayat çok zor olmaya başladı. Ee, yine de derslere giriyoruz. Bir kez e, İstanbul'da bir göbekte e, üç tane onlardan adamı milliyetçiler öldürmüşler. Bir okulda panik var ki biz de, ben de Aydınlık Evler'den ODTÜ'nün otobüsüne binip geliyorum.
Bir indim ki okul çok perişan. İçeri girdim. Kimse bizi tabii şeyden görmüyor. Dışarı çıktım. İki tane adam beni bir tuttu kollarımdan. Ormana doğru. Şöyle arkama bir döndüm. İnanın adamın ayakkabısı bu kadar yani. Oraya goril gibi getirmişler bir adam. Öyle bir tekme vurdu ki arkadan bana top gibi yuvarlandım gittim.
Allah Allah.
Yine de bırakmadılar. Götürdüler ormana. Şimdi çevirdiler. Biri vuruyor, ötekine düşüyor falan. Bu arada biz faşistiz ya.
E niye dövüyorlar hocam?
Onun dışında adam kabul etmiyorlar. Hatta ben Müslümanım halbuki. İmamım da üstelik yani. E, gelmesinler diyor. O, onun için zorluyorlar. O arada bir çığlık duyduk. Bir imam arkadaş vardı Hasan Şahin, onu bıçaklamışlar. Beni bıraktılar gittiler. Uzatmayayım.
Estağfurullah.
İşte o zaman Milli Güvenlik şey de, de, ne, devlet, Devlet Güvenlik Mahkemeleri vardı.
D G M'ler.
Oraya müracaat ettiler. Ettik. Bizi yargılıyorlar. Yani ne ne yaptı, kim yaptı bilmiyoruz diyor. Bizi <laughs> birileri yaptı. Uzatmayalım. O sene öyle geçti. İkinci sene e, yine gittim işte. O
Ha bu, bu kadar zulme ve sıkıntıya rağmen okul hayatınıza devam ediyorsunuz yine.
yine gidiyor. Ha, ben adamlara diyorum, bazı, bazı aklı başında olanlar var, konuşuyoruz. Arkadaş ben okumak istiyorum ya diyor. Ya dokunmayın Adem'e diyorlar ama öbür, onların da faşistleri var. Ne faşist diyeceğiz onlara? Hiç affetmiyorlar. Bulduklarını indiriyorlar yani. Yine bir yemekhaneye gidiyordum. Birileri yine geldi, çöktü tepemize. Dedik herhalde bu hayat. O arada da Gazi'ye de kaydolmuştum zaten. Gazi'ye gidip gelmeye başladık. Orada karıştı bu sefer. Devran değişti.
Yani bu durumda şey oldu. Tabii çektiğiniz sıkıntılardan dolayı aslında ODTÜ'yü bitirme imkanınız ortadan kalktı, bıraktınız okulu.
İki tane üniversite. Evet. Evet, öyle görünüyor yani. Sopa yemeye mi gidelim devamlı oraya? İki, üç oldu öyle. Yani gördüler miydi onların o militan takımı affetmiyor. Halbuki ikinci sene daha da düzeldi yani o şey, yani bayağı gelenler. Hatta ben kayıt almaya gittiğimde yüzlerce başörtülü kız vardı o günde. Yani okulun statüsü değişti ama bize oldu olan bizimle anlaşamadılar.
Sonra Gazi'ye gittiniz hocam.
Gazi devam ediyor. Bitti Gazi'de üç yıl. Hatta son sene bu hızlandırılmış eğitim çıkardılar. Bir gün bir gittim okula, sınıf dolmuş böyle yaşlı yaşlı adamlar aftan yararlanmışlar şeyden. on iki kişilik sınıf olmuş, otuz kişi falan böyle hep o Deniz Gezmiş'in arkadaşları falan hepsi gelmişler. Bir hızlandırdılar. Biz de ondan son sene faydalandık. Okul bitiverdi. Gazi'de o şeyim devam ediyor kaydım. Müracaat ettik. İngilizce öğretmeni tayinim çıktı.
Aa,
Ha, olacak ya, hem de Ankara'ya. Atatürk Lisesi'ne. Orada depo tayin diye bir şey vardı. Oradan da isteğimiz üzerine bizi Çamlıdere'ye gönderdiler. Kayınpeder de uğraşıyor tabii gelmem için.
baba ocağına döndünüz tabii Çamlıdere'ye.
Döndük yani oraya. Zaten Çamlıdere'den evlendik. Çamlıdereliyiz de artık ta en sağlam Çamlıdereli benim diyorum.
Yani rahmet olmuş sizin Çamlıdere'ye dönmeniz.
Evet, onda da bir hikmet.
Çünkü burada yüzlerce belki sayamayacağımız kadar çok hizmetiniz var. Özellikle Ee, Kuran ilimleri noktasında birçok gence dokunduğunuzu ben biliyorum hocam.
Onun da hikayesi, ben Kalaba'da imamım ya, Erzurumlu bir müezzinim var. Çok sağlam. Hacı Bayram'ın, Maltepe'nin mukabelelerini okuyor, elham gibi.
Maşallah.
Sabah ben dinliyorum, bir gün okuyor. Bendeki Kur'an'daki ayrı, onu düzeltiyorum, yine aynı. Ha böyle daha dedi, orada vaat ettim. Bana Allah kaç tane çocuk verirse hepsini hafız yapacağım. Hafızlık için de uğraşacağım diye. on sekiz yaşımda falanım.
Yani o dönem yanlış ezberlemelerden kaynaklı Kur'an'da yanlışlar vardı.
Yok, Kur'an-ı Kerim'lerin basımında hata çok. Şimdi bayağı düzelmiş. O zaman özel şeyler basıyordu Kur'an-ı Kerim'i. Dolayısıyla yanlış çok fazla varmış.
Şimdi artık devlet kontrolünde.
Elhamdülillah. Balkanlara gittim, oralara kadar da gitmiş Kur'anlarımız.
Peki hocam o vaadinizi bir daha söyler misiniz? Ne dediniz?
Allah bana kaç tane çocuk verirse hepsini hafız yapacağım dedim.
Oldu mu peki?
Büyük, büyüğü de götürdüm ama o bıraktı geldi. Şimdi kırk yaşına geldi, yalvarıyor baba ben hafız olayım. O olmadı. Onun dışında kızım da dahil. Elhamdülillah hepsi hafız. Şimdi sıra torunlarda.
Maşallah. Ne kadar güzel.
Onlar da hemen hemen dört beş altı mı oldu gidiyorlar. Ben sağ oldukça hepsi hafız olacak. Çünkü her an Kuran şey olabilir ama hafızadaki değişmiyor.
Ne kadar güzel. Hocam Şeyh Ali Semerkandi'nin dizinin dibindeyiz adeta. Onun nefesinin dolaştığı bölgelerde geziyoruz. Şeyh Ali Semerkandi ile alakalı bu geçmiş yıllarda, belki Cumhuriyet'in ilk yıllarında sanki bazı tatsız şeyler yaşanmış gibi biliyorum ben. Sizin bununla alakalı bir bilginiz ya da söylemek istediğiniz bir şey, bir hatıra var mıdır?
Ali Semerkandi'nin son kerameti diye anlatıyorum bunu ben. Hakikaten kerameti, e, bu mübarek suyu falan var diyorlar, o çekirge suyu, onlar tamam, eski kerameti. Son kerameti çok enteresan. E, bir Emin Bey var, e, Çankaya'da e, alayda güvenlik şey asker olarak görev yapıyor. Bir gün bakıyor ki İsmail Hakkı diye bir binbaşı at üzerinde Çamlıdere'de koşuyor. Komutanım hayırdır? İşte Taceddin'i yıktım, Hacı Bayram'ı kapattım. Bunu yıkmak için geldim diyor. O da onu misafir ediyor. Belediyenin şeyine yattırıyor. Gece saat iki gibi falan kalkıyor, bağırıyor. Çapı toplayın milleti. Ondan sonra kereste, müreste e, türbenin kapısını, penceresini kerestelerle çakıyor, kapatıyor. E, Emin Bey soruyor, hayırdır komutanım? Gece geldi, parmağını alnımın ortasına dayadı. Defol, sen azdın, belanı bulacaksın dedi diyor.
O kapatmak isteyen komutana mı yapıyor?
Komutana İsmail Hakkı'ya. Ondan sonra hala diyor alnımın ortası ağrıyor diyor. Yani çok da korkmuş. Ondan sonra gidiyor. Bir süre sonra evini de biliyor. Böyle emir eri gibi gidip geliyormuş. Evine gidiyor İsmail Hakkı'nın. Bir fas, feryat figan giriyor. Bakıyor yengesi. Hayırdır yenge, ne oldu? Ya kaçakçılarla çatışmaya girmiş İsmail Hakkı. Alnının ortasından vurmuşlar
Subhanallah.
diyor. Dolayısıyla yani Kovduğu gibi nasıl öleceğini bile haber verecek kadar büyük bir Allah dostu. Ben mezarını gördüm, altı o şeye girdiydi. Altta çok böyle güzel taştan bir mezarı var. üç metre falan aşağıda. Çok mübarek bir insan olduğuna zaten inanıyordum.
Allah rahmet eylesin.
Allah, Allah, evet Allah şefaatine nail eylesin.
Cenab-ı Allah bizi şefaatine nail kılsın inşallah.
Onun yolunda gitmeyi nasip eylesin hepimize inşallah.
Amin hocam.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bir Adem'in hikayesi dedik ya. Bu Adem hocamız, Allah selamet versin, bunca hizmetin içine bir de dünyayı gezmeyi sığdırmış. Özellikle sizin e, Harim-i İzzetimiz Kuds-ü Şerif'le alakalı bir hatıranız var ki ben daha önceden bildiğim için e, biraz benim böyle içimi de titretti. Onunla alakalı da şöyle bir e, bir şeyler anlatma imkanınız var mıdır efendim?
Mescid-i Aksa'ya gitmek için dedim ki İsrail'e bulaşmadan gidelim. Ürdün üzerinden gittik ama yine kapıya vardık. Yine onlar başımıza bela. Fakat şuna çok üzüldüm. Ee, önümde bir yaşlı bayan gidiyor. Biz bununla Türk gümrüğünden geçtik. Ürdün gümrüğünden geçtik. Onların gümrüğü gelince geçmiyor. Kadın tokalarını, saç her şeyini çıkardı, yine geçemiyor. Sonra dedi ki kadın, benim bacağımda platin var. Yani ne kadar korkuyorlarsa bizim şeylerin yakalamamıza bile. Geçtik, girdik e, ama Mescid-i Aksa'nın kapısına varıyorsun. Üç tane bir tarafta, üç tane bir tarafta ağır silahlarla asker bekliyor. Yani bunların aralarından sürünerek giriyoruz. Ve o civarda ya buranın hiç genci yok mu diyor. kırk yaşının altını o civara sokmuyorlardı. Tam bir zulüm var. El Halil Mescidi'ne geçeceğiz. Veya uzunca bir kilometre dolaşarak gidiyoruz. Çünkü daha önce o El Halil Mescidi'nin yolunda ki bir köyden gitmiş bir tane Yahudi şeyi basmış El Halil'i, camide yirmi dokuz kişiyi şehit etmiş.
Allah.
Ona bir zarar verirler diye bizi kilometrelerce dolaştırarak giriyor. Neticede iki tane X-ray. Birinden geçtik, Arap yalvara yalvara. Bir daha gittik, ileride bir daha X-ray. Böyle bir zulüm. Ee, içeride de dediler ki dün yine bastılar burayı, ayakkabılarıyla geldiler, mescidimizi mahvettiler. Yani iki tane genç duruyor zaten. Tam bir zulüm.
Ama bu noktada tabii bizim de e, gayretlerimizin olması lazım.
E tabii Müslüman her yönüyle
İnşallah o izzetimizi kurtarırız, kardeşlerimizi kurtarırız oralarda.
İnşallah ve bizi çok seviyorlardı. Yani o kadar çocuklar falan geliyorlar, şey yapıyorlar. Türkiye deyince her şeyle teslim oluyorlardı. Bu koronadan önce, yani iki binlerin şeyin başında, o günden bugüne çok şey değişti elhamdülillah.
Allah sizden razı olsun. Hocam peki e, bu cübbe, sarık ve sakal güzelliği kaç yıllarında başladı? Bir de şunu çok merak ediyorum. Yani bizi izleyenler de muhtemelen benimle aynı şeyi düşünüyorlar da dışarıdan sizi birisi görse ya bu adam Odtü okumuş, oradan Gazi Üniversitesi'ne girmiş, efendim İngilizce öğretmen olarak tahsil hayatını e, devam ettirmiş.
Demiyorlardır muhtemelen. Siz bunu söylediğinizde hiç şaşıran oldu mu mesela?
E hiç kimse, ben zaten İmam Hatip'te din kültürü, Kur'an-ı Kerim öğretmeni zannediyorlar. E, şimdi bu isterseniz Cübbe Sarı hikayesini e, dedemizden bize bu şeyi bırakan Hacı Ömer Efendi, bu hanımın dedesi çok mübarek, saf bir adam.
Allah rahmet eylesin.
Hakaret edenlere merhaba merhaba dermiş, küfür edenlere öyle mübarek bir adam. Evlenmeden evvel atla hacca gitmiş.
Vay.
Dönüşte de e, gerçi vakit alıyor ama önemli biraz. Kadınlar çamaşır yıkarlar burada şeyde. Orada görüyor, Hızır geliyor diyorlar. Hızır, bu cübbe sarı haçtan dönüyor genç bir at üzeri.
At üstünde.
Ha, ha, Hızır. Kıza diyorlar ki git Hızır'dan para iste. O da gidiyor Hızır dede para ver. O da bir mecidiye <laughs> veriyor. Tabii içine de ateş düşüyor. Ondan sonra gelince annesine diyor ki gidip o kızı istiyor. Ya yavrum biz kimsesiz fakir bir aha kızı falan. Olsun sen iste diyor falan. Ondan sonra bir iki üçüncü mecidiyemizi versinler deyince kızı alıyor.
Aa, o kızı alıyor hem de.
Alıyor. Ondan, ondan sonra işte nereye getirecek şeyi. Kendisi artık cübbe sarı hiç çıkarmayan birisi. Bir kez gönderiyorlar, Kızılcahamam'da yargılanıyor. Orada bir vicdan sahibi hakim varmış. Bunun saflığını görünce dede git bir daha gözüme görünme diyor. Ama gelince yine devam ediyor. Cübbe sarık. Hanımı buranın da şeyi bir Gedikli. O zamanki komutanın adı Gedikli. Hanımı hamile. Çocuk doğmuyor. Ters dönmüş içeride. Bu demin anlattığım gelin olan Huma Ayşe Hanım da kazanın ebekli işlerini o yapıyor.
Hmm.
Çağırıyorlar bunu. Bakıyor ki çocuk ters. Osmanlı bir kadınmış. Bir takla yaptırıyor hastaya. Çocuk içeride düzeliyor ve doğuyor. Sağlam doğuyunca ondan sonra kadın can havliyle ebe dile benden ne dilersen diyor.
Allah Allah.
O da yavrum ben bir şey istemem. Ama senin herif benim herife biraz eziyet ediyor. Ona dokunmayıversin diyor. İstediği bu. <laughs> Ondan sonra Gedikli şimdi bunu görünce dede ne olur diyormuş. Ya isteyse o da inadına bir ilahi tutturur. Bastonu sarığı cübbesiyle caddede camiye devam edermiş ve cübbe sarıkla gitmiş bu dünya.
Dededen hatıra o zaman.
Evet, dededen miras kaldı bize gayrı. Gerçi ben hani başka şeyler de var ama o, o madem bu dünyadan çıkarmadan gitmiş, biz de diyorum çıkarmayalım, devam edelim.
İnşallah.
Şartlar böyle.
Hocam bir de sizden şunu istesem. E, vakit ayırdınız bize. Çok teşekkür ediyorum. E, hikayenizde daha anlatılmayan onca şeyler var tabii ama e, bizi izleyenlere, gençler başta olmak üzere e, ne söylemek istersiniz? Hani bir nasihat, bir büyüğümüzün nasihati olarak biz de kendi kulağımıza tabiri caizse küpe yapalım, unutmayalım onu. Ne dersiniz? Tecrübelerinize dayanarak.
Vallahi gençlere özellikle öğretmen olmalarını ısrarla ben istiyorum. Bu memlekette kurtulmamız da öğretmenlerle olacak. İyi öğretmenler yetişmesi lazım. O sahaya giden arkadaşlar kendilerini çok iyi yetiştirmeleri lazım. Gençlik çok önemli. Diğer insanlar da yani gençliğin dini eğitimine hiç bu memlekette şey Verilmiyor yani. Ben Çamlıdere'de şunu gördüm. Kızları okula göndermiyorlar. E, o zaman dini eğitim verin, o da yok. Onun için ilk, ilk fırsatta evimin bir katına kurs açtım. Orada kızların yetişmesini sağladık. Ondan sonra erkek Kuran kursu yapıldı. Kızların suçu ne? Fatih'in annesi Fatih'ten büyük diye bir şey okumuştum. Hakikaten çok büyük bir ana. Doğduğu gün öğrenmişler Fatih'in annesinin hamile olduğunu. İşte öyle anneler olmadıkça bu memlekette, yani ikinci şey, birincisi eğitimde önemli, ikincisi de kadınlar çok önemli. Hemen erkek Kuran kursunun yanına bir de kız Kuran kursu daha büyük yaptık. Ve oraya hem İmam Hatip'te okuyorlar, hem hafızlık yapıyorlar, dini eğitimlerini de alıyorlar. İnşallah Fatih'i yetiştiren anneler oradan yetişecek. Çünkü İmam Hatip'ten çıkıyor, imam oluyor, hanım yok. Kız arıyoruz, yok.
Yani sadece sadece İmam Hatip için değil hocam, ülkemizde şu anda doğum oranları ve evlilik oranları bir hayli düştü.
Onları da yetiştirin. Tabii. Tabii.
Aslında herkesin helal süt emmiş bir erkekle bir kadının evlenmesi. Bu anlamda da kolaylaştırmak lazım değil mi?
E, tabii kesinlikle yani o, o sahaya giremiyoruz. İnsanlar çok kapitalist oldular. E, değiştirmek yani hacı, hoca hepsi yine ağır düğünlerle maalesef o şeyi, ama bu da vebaldir. Herkes o konuda, herkesin kızı var, oğlu var. Yani o, o sahada çok önemli. O da bir şey diyemeyeceğim şimdi yani çok zor Türkiye'de.
<laughs> İnşallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.
Yani.
Ee, söylemek istediğiniz, ya şurası eksik kaldı dediğiniz bir yer varsa onu da alalım.
Bizim yaptığımız bir şey yok ama işte biraz da bu mübarek Ali Semerkandi'nin tasarrufu var burada. Bunu çok çok birçok kez görüyorum. Kız Kuran kursunun inşaatı devam ediyor. Ben de karşıda duruyorum. Beşinci kattan bir delikanlı uçtu. <gasps> Yanındaki adam da fırladı. Adam uçtu. İnan aşağısı da demir, inşaat malzemesi. Bir metrekare bir yer var. Adam oraya kondu. Ve kalktı, gitti.
Bir şey olmadı mı?
Hiçbir şey olmadı. Ve işe devam.
Subhanallah.
Sanki bir güç onu oradan aldı, oraya indirdi. Ondan sonra da kalktı gitti adam. Koştuk adam, bende bir şey yok ya, ne istiyorsunuz diyor.
Bunu gözünüzle gördünüz mü hocam?
Gözümle gördüm, bunu ben şahit oldum.
Vay be.
Ve Deli Mustafa derler, ben ona akıllı Mustafa diyorum, patronu. O da şaşırdı, hocam hayret ya dedi. O ikisi beraberdiler. Çatına nasıl kaydıysa adam uçtu çatıdan. Düşecek ya, sordum ben dedi, kazanda işçiyim. İşte hafta sonları gelip burada borcum var, onun için çalışıyorum dedi. Böyle de güzel şeylerimiz oldu tabii.
Helal kazanç hocam demek ki, değil mi?
Evet.
Onun niyeti de hayırlıymış.
Bir de çoluk çocuğuna onu belki melaike kira indirdi diyorum aşağı. Bunlar güzel hatıralar tabii.
Hocam Allah razı olsun. Bizi kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim ben.
Hizmetleriniz daim olsun.
Amin inşallah.
Ee, Yani hayat boyu yaşadıklarınız aslında gelecek nesillere de aktarılması gerekir diye düşündüm. Daha anlatacak niceleri var, neleri var. Bir bölümü bu kitapta. Bu kitabın da müjdesini verelim. Yakında hocamın kitabı da çıkacak. Belki ilerleyen tarihlerde bizden de size birer hediye olabilir diye düşünüyorum. İnşallah.
İnşallah.
Hocamın hizmetleri daim olsun.
Amin.
Sağlığı, afiyeti daim olsun. Cenab-ı Allah sağlık, afiyette müjdat eylesin. Çok teşekkür ederiz hocam.
Amin. Ben de sizlere teşekkür ederim. Gelip buraya kadar bu işe sebep oldunuz. Ben aslında buna layık biri değilim ama artık oldu madem.
Estağfurullah.
Bunda da olan da bir hayır vardır diyelim. Niyet hayır, akıbet hayır oldu inşallah.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Amin cümlemize.